Merhaba arkadaşlar, Seherli Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Malaga pasta yaptım. Buyurun tarife geçelim. dört tane yumurtamızı mikserimize alalım. Ardından bir su bardağı şekerimizi ekleyelim.
着你的唇，被却有些狼狈。
İlk önce düşük devirde iki üç dakika çırpalım. Daha sonra yüksek devirde beş dakika yumurtalarımız köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü ekliyoruz.
我也会因你。
Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. Düşük devirde çırpmaya devam ediyoruz. iki buçuk yemek kaşığı kakao, bir tane vanilya, bir tane kabartma tozunu da ekleyelim.
Summer day，做好了着你的
bir buçuk su bardağı unumuzu da yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben kaşık yardımı ile bu şekilde ekledim.
脸雨很空，
Kekimizin güzel kabarması için yumurtaların oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim.
该是。
Yumurta ve şekeri en az beş dakika çırpmalıyız. Köpük köpük olmalılar. Bunlar püf noktaları. Evet arkadaşlar, kekimizin kıvamı bu şekilde. Evet, çok hafif bir peçete yardımıyla yağladığım dikdörtgen borcama hazırlamış olduğum harcımı döküyorum. Ununu ekledikten sonra kek harcımı çok fazla çırpmadım sönmesin diye. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında pişirmeye bırakıyorum. Kekimiz fırında pişerken biz de muhallebimizi hazırlayalım. bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı unu tenceremize alalım.
热，我也会因你冷。It's a summer day。
Ardından bir litre sütümüzü tencereye dökelim. Çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıralım. Ocağımızın altını yakıp kaynamaya bırakalım.
做好了着你的唇，被却有些狼狈。It's a summer
Topaklanmaması için sürekli karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar.
雨很空。It's a summer day。
嘿，你笑着说晚上开始热。
Pişen muhallebinin altını kapatıp bir yemek kaşığı tereyağı, bir tane de vanilya ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Pişen muhallebimizi soğumaya bırakalım. Soğuyan muhallebimizi karıştırma kabına alalım. Bir tane krem şanti ekleyip güzelce karıştıralım.
Summerday，做好了着你的准备，却有些狼狈。It's a summer day，嘿，今天晚上风很温柔，你的脸也很
Muhallebinin ipek gibi dokusu olmalı.
嘿，你笑着说晚上
Bu sırada soğuttuğumuz kekin üzerine bir çay bardağı sütü eşit şekilde dökelim.
Summer day，
Evet arkadaşlar, muhallebimizin dokusu bu şekilde. Kekimizin üzerine eşit şekilde dökelim.
Summer day，
İyice kenarlarına yayalım. Bu şekilde dolapta iki saat dinlendirelim.
Summer day，
Bir paket kremayı cezvemize alalım. Ocakta kaynama noktasına gelene kadar bekletelim. Kaynamasına gerek yok.
说晚上。
Isıttığım kremanın içine iki yüz gram sütlü bitter karışık çikolata ekliyorum. İyice karıştıralım. Çikolata sosumuzun da kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Şimdi pastamızı süslemeye gelelim. O kadar lezzetli bir pasta ki mutlaka denemeniz lazım. Şimdi arkadaşlar, muzlarımı kremanın içerisine bastırıyorum. Mutlaka muzlarınız küçük olsun. Buna dikkat edin. Şekil alması ve tepsiye sığması açısından zorluk olmasın. Minik minik muzlarla yapmanızı tavsiye ediyorum. Hazırlamış olduğumuz çikolata sosunu eşit miktarda muzların üzerine döküyoruz. Bu aşamada sosu dökerken kaşıkla dökmemeye çalışın. İlk önce muzların üzerine dökün. Bu şekilde yapınca pürüzsüz bir görünüm oluyor. Bu şekilde ince ayrıntılar yaptığımız işe çok daha güzellik katıyor. Pastamızın parlak görünümlü olması kaşık sürmememize bağlı arkadaşlar. Eğer kaşık sürersek bu görüntüyü elde edemeyiz. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bir gece buzdolabında bekletiyoruz arkadaşlar. Süslemesi için beyaz çikolata erittim ve bu şekilde süsledim. Eğer sade seviyorsanız tercih sizin.
晚上开始
Kremanın lezzeti ayrı, kekin dokusu, kıvamı inanılmaz lezzetli. Evet, Malaga pastamız tamamen hazır arkadaşlar. Nasıl bulduğunuzu merak ediyorum gerçekten. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir dilim kestim. İç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Çok bereketli ve çok da lezzetli bir pasta. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.